Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda şekline hayran kalacağınız, lezzetine ise doyamayacağınız çok kolay bir tarifle karşınızdayım. Şimdi nasıl yapılıyor ona geçelim. Öncelikle hamur yaparak başlıyoruz. Hamuru için bir su bardağı kadar ılık süt, bir de bir yemek kaşığı toz maya veya bir paket yaş maya ilave ediyorum. Ardından bir çay kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve bir tane de yumurta ilave edip çırpacağım. Şimdi de yavaş yavaş un ilave ediyorum. Şöyle karıştıralım. Şimdi de bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğim ve artık yoğurmaya başlayacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamurun sert olmaması gerekiyor. Bunu da yavaş yavaş ilave ederek yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Hamur için yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Şimdi de mayalanması için bir kabın içerisine alacağım. Hamuru şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Ve üzerine de şöyle bir kağıt sereceğim. Üzerine de şöyle bir bez sererek bir saat kadar ılık bir ortamda mayalandıracağım. Şöyle biraz açacağım hamuru. Hamuru yağlı kağıdın üzerine aldım ve merdaneyle açmaya devam ediyorum.
Arada şöyle kenarlarından düzelterek yuvarlak bir şekil oluşturuyoruz. Evet, şimdi de üzerine şöyle bir tabak bırakıyorum ve bıçakla keseceğim. Şöyle bıçakla kesiyorum. Şimdi de saç örgüsü şekli vereceğiz. Önce bunu alıyorum. Sonra bunu alıp çarpı yapıyorum. Sonra tekrar bunu alıyorum. Sonra bunu bırakıyorum. Tekrar bunu alıyorum. Ve bu şekilde sırayı tamamlıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Sonra da şu iç kısımları biraz bastırıyoruz. Açılmasın diye. Şimdi fırın tepsisine aldım ve üzerini bir bezle kapatıp on beş dakika kadar dinlendireceğim. Hamur mayalanırken ben de iç malzemesini hazırladım. iki yüz gram kıymanın içerisine bir tane kuru soğan, bir tane kapya biber rondodan geçirdim ve böyle karıştırdım içerisine. Ardından baharatlar ilave ettim. E, tuzunu ve karabiberini, kekik falan da ilave ettim ama e, siz istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Sonra e, iç harcını bu şekilde karıştırarak hazırladım. Evet, artık mayalandı. Şimdi de üzerine yumurta sarısı süreceğim.
Şimdi içerisine hazırlamış olduğum iç harcı döküyorum. Ben kıymalı hazırladım ama siz isterseniz patatesli de hazırlayabilirsiniz veya pizza gibi de yapabilirsiniz. Önemli olan hamuru bu şekilde hazırlayıp iç harcını bu şekilde sermek. İstediğiniz malzemeyi hazırlayıp bu şekilde iç kısmına serebilirsiniz. yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırında üzeri kızarana kadar yarım saat kadar pişireceğim. Evet, artık pişti. Şimdi de tabağa alacağım. Evet, şahane görünüyor. Şimdi de ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim ve dilimleyeceğim. Şöyle de kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi son derece lezzetli. Hem şekliyle hem de lezzetiyle inanılmaz güzel. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.